Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve billahi tevfik ve isti'ane. Mukaddimenin 3. kısmındayız. Bir önceki dersimizde Besmele-i Şerif'i izah etmiştik. Tabii ki de çok kısa bir şekilde. Bugünkü dersimizde ise ibaremizde bazı kapalı mevzular var. Bunların izahında bulunacağız. İlk aşamada bir ibaremizin bir kısmını okuyalım. Kâlel muftakiru ilallahil vedûdi Ahmed ibn Ali ibn Mes'udin gafarallahu lehu ve li valideyhi ve ehsene ileyhima ve ileyh. Şimdi musannif burada şu şekilde buyurmuştur. Kâlel muftakiru ilallahil vedudi. Biz öncesine bakıyoruz. Musannif diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi alimlerimizin uslubu şu şekildedir. Besmele-i Şerife'yi çekerler. Ondan sonra hamd ederler. Sonra salat ve selam getirirler. Besmele'yi ne için çekerler? İptidai hakiki uygulamak için. Bunu bir önceki dersimizde izah etmiştik. Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin açık olan emri şerifesine tabi olmak için, boyun eğmek için. Ondan sonra ise onu takip eden ise hamd-i şerifeydi. Bu ise iptidai nispeti olduğunu söylemiştik. Hatta İmam Sabuni Hazretleri Fatiha suresinin tefsirini yaparken şu izahı etmiştir Elhamdülillahi Rabbil Alemin kısmında. Ey kullarım, yani Allahu Teala bize hitap eder, şu şekilde hitap ediyor. Ey kullarım, benim şükrümü, benim senamı istiyorsanız bana Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyin diye İmam Sabuni Hazretleri tefsirini o şekilde yapmıştı. Fatiha suresinin Elhamdülillahi Rabbil Alemin kısmıyla alakalı. Ama biz burada bakıyoruz ki musannif Elhamdülillahi Rabbil Alemin dememiş. Direkt konuya giriyor. Kâlel muftakiru ilallahil vedud diye. Şimdi buna nasıl cevap vermemiz lazım? Daha doğrusu bunun aslı nedir? Nasıl cevap vermemiz lazım gerekiyor demek biraz daha değişik oluyor da. Velakin bunun aslı nedir? Şimdi musannif hamd terk mi etti?
Şimdi İmam Suyuti Hazretleri, ondan sonra İbni Esved Hazretleri, diğer büyük alimler mesela Hasan Basri Hazretleri, bunlar musannifin çok muazzam, çok büyük bir alim olduğunu zikrediyorlar. Ve bizler de musannifin kitaplarına baktığımızda hiç şüphemiz olmuyor bundan. Bu kadar büyük bir alim açık olan bir emri terk eder mi? Yani akıl kârı bir durum değil, değil mi bu? Evet. O zaman biz burada ne yapmamız lazım? Bunun durumuna bakmamız lazım. Yani musannif hamdı terk etmedi. Dayanağımız şu boyuttadır. Çok büyük bir alim ve açık olan emre zıtlık, muhaliflik kesinlikle yapmaz. Ya o zaman buradaki hamd meselesi nedir? Bunun bir izahını etmemiz lazım. Şimdi bu konuda şarihlerimiz şu şekilde buyurmuşlardır. Ve demişlerdir ki hamdden gaye nedir? Tazimi bildirmektir. Şimdi hamdden gaye budur. Tazimi bildirmektir. Senayı bildirmektir. Değil mi? Hamdın gayesi bu. İşte bu gayeyi karşılayan ise Kâlel muftekur ilallahil vedud kısmında ilallahil veduddur. Çünkü burada Allahu Teala Subhanahu'ya bir sena ve bir tazim vardır. O zaman diyoruz ki musannif terk etmemiştir. Bilhassa hamdı değişik bir şekilde zikretmiştir. Çünkü hamdın karşılığı nedir? Şudur: tazimi bildirecek bir şeyi zikretmek. Hamd budur yani. Burada ise musannif ilallahil vedud demesiyle bu manayı, bunu karşılamaktadır. Şimdi bu şarihlerimizin birinci izahı. Bir de burada ikinci bir izah daha söz konusudur. Bazı alimlerimiz buyurmuşlardır ki batınında zikretti. Yani iç aleminde zikretti. Ve ne yapmadı? Telaffuza dökmedi ve kitabete dökmedi diye zikretmişlerdir. Ama burada şöyle bir durum söz konusu. Durumu daha rahat anlayabilmemiz için hamd nedir, şükür nedir, bir de medih var. Medh nedir? Bunların izahını inşallah Teala yapacağız. Bir, hamd. Hamd nedir? Hamd şudur. Kısa bir öz. Türkçe anlatıyorum. Arapçasını zikretmeyeceğim. Dilimiz ile bir nimet ya da nimetin dışındaki bir şey üzerine hamd etmektir. Hamd budur. Yani hem nimeti olur hem de nimetin dışındaki şeyler için olur.
Ama dil ile olması lazım. Bir lisan dil ile olacak. Bu hamddır. Ondan sonra bir de medih olduğunu söylemiştik. <clears throat> Medh vardır. Şimdi hamdda şu boyutta olması lazım. Faile muhtara yapılması lazım. Yani her şeyin kendisine muhtaç olup da kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı zata, yani Allah-u Teala Subhanahu yapılması lazımdır. Hamd budur. Ama medh ise faile muhtar şartı yoktur. Mesela bir kuşa da medh edebilirsin, bir insana da medh edebilirsin. Arasındaki fark budur. Üçüncü kısımda ise şükür geliyor. Şükür nimet üzerine yapılır. Ama ve lakin dil ile mi yapılır yahut başka bir organla mı yapılır? Böyle bir şartımız yok. Dil ile de yapabilirsin. Başka bir organla, fiiliyatlarına da bunu gerçekleştirebilirsin. Ama ve lakin bir nimet üzerine olma şartı var. O zaman arada fark şu çıkmış oluyor. Şimdi methi aradan bir çıkartalım. Hamd'da birincisinde hamd'da ne demiştik? Dil ile olma şartı var. Nimet olsa da gayri nimet fark etmiyor. Şükürde ise dil şartı yok. Ama nimet üzerine olma şartı var. Buradaki durum ise şükür değil. Hamd söz konusu. Hamd söz konusuysa, bu da sadece lisan ile oluyorsa, dil ile oluyorsa, musannif yani şarihlerimizin şunu demesi, tamam dil ile oluyor ama ve lakin batından olduklarını söylüyorlar. Deriz ki bu cevap bu kadar hoş değildir yani. Çünkü hamddaki durum dil ile olma şartı var. Batından iç alemine bunu zikretmesi bu durumu tam karşılamaz. Çünkü hamdın istilahını karşılamamaktadır. O zaman burada ne dememiz lazım? Yani o zaman deriz ki batından bunu zikretmedi. Çünkü dil şartı var hamdda. O zaman nasıl bunu zikretti? Deriz ki burada musannif dili ile zikretti ama ve lakin bunu kitabete dökmedi. Yani yazmadı. Bu şekilde buna cevap veririz. O zaman konuyu toparlamak lazım gerekirse. Musannif çok büyük bir alimdir. Bunda zerre kadar şüphemiz yok. Yazmış olduğu eserden bunu rahat bir şekilde anlıyoruz. Beraber okudukça sizler de göreceksiniz nasıl bir kitap kaleme almış musannif. Çok büyük bir alimdir. Ve burada ise hamdın terki söz konusu kat'i bir şekilde değildir. Bir, diyoruz ki hamdın karşılığı Tazimi bildirmektir. Ve ilallahil vedud kısmında ise bu tazimi bildirdiği için hamd söz konusu olmuştur. İkincisi ise bazı şarihler demişlerdir ki iç aleminde, batınında bunu zikretti. Bu cevaben diyoruz ki bu kısımda hamdın istilahı dil ile olma şartı olduğu için batından zikretmesi, bu cevap tam yerinde olmuyor. O zaman nasıl cevap vermiştik? Demiştik ki musannif diliyle zikir etti ama ve lakin bu durumu kitabete dökmedi diye bu şekilde cevap veririz. Bu bitti. Hamd konusunu ele aldık. Hamd'dan sonra ne gelirdi? Esselatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu durum burada da yok. Bu durum da yok. Tamam, şimdi hamdi anlattık. Ama salat ve selam da yok. Biz bu durumu nasıl anlamamız lazım gerekiyor? Bir, burada şu cevabı veririz. Musannif bunu aynı hamdde olduğu gibi zikir etmedi. Özür dilerim, zikir etti ama kitabete dökmedi. Ya da lisan haliyle bunu zikir etti, kitabete dökmedi. Üçüncüsü ise salat ilallahil vedud kısmında zaten mevcuttur. Şimdi daha doğrusu vedud kısmında mevcuttur. Bu nasıl olacak yani? Burada hamd söz konusuydu. Salat burada nasıl söz konusu olabilir? Şimdi vedud, Allah-u Teala'nın vedud sıfatı şerifesinin manası el-muhibbu ismi fail olarak aldığımızda sevendir, sevicidir. Kimi? Li ibadihi salihin, salih kullarını. Salih kullarını sevendir. Şimdi burada salih kulları nedir? Kimdir? Evvela Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir. Onun ashabı, onun âli ve ashabıdır. İşte buradan anlaşılıyor ki salat ve selamda bu ilallahil vedud kısmı içinde zikir edilmiştir, üstü kapalı bir şekilde. O zaman geriye ne kalıyor? Geriye artık bir şey kalmıyor. Neden? Besmele-i Şerife'yi çekti, İbtidai hakiki, İbtidai nispeti olan hamdı zikretti, salat ve salatı zikretmiş oldu. Bu da bitti. Musannif kâle demiştir. Şimdi şöyle bir durum var. Musannifin yazdığı şu. Kâlel muftakiru ilallahil vedud Ahmed ibn Ali ibn Mes'ud. Şimdi bize demiştik, musannifin ismi Ahmet bin Ali bin Mesud demiştik. Şimdi bu Ahmet kelimesi bedeldir el muftakiru'dan.
Demek ki ne anlama geliyor? Bu cümleyi yazan Ahmet bin Ali bin Mesud'dur. Yani kendisidir. Ama kendisinden bahsederken gaib sığgası kullanıyor. Şu şekilde düşünmeniz lazım. Benim ismim Muhammed yahut Mehmet. Muhammed ismi üzerinden gittiğimizde ben diyorum ki birisine bir şey anlatırken Muhammed şöyle söyledi. Ben kendimden mi bahsediyorum? Bu nedendir? Bu ise burada ise belagat ilmi devreye giriyor. Biz diyoruz ki burada iltifat vardır. İltifat-ı mutlaki vardır diyoruz. Mutlaki bir iltifat olduğunu söylüyoruz. Şimdi iltifat nedir? Bir makam belli bir sığganın gelmesini istiyor. Ama ve lakin o sıyganın dışında başka bir sıyga getiriliyor. Burada biz iltifat olduğunu söylüyoruz. O zaman buradaki makam neyi gerektiriyor? Makam şunu gerektiriyor. Kultu. Ben söyledim. Makam bunu gerektiriyor. Ama ve lakin musannif nefsi mütekellim vahdeh yerine gaib sigasını seçiyor. Ve diyoruz ki burada mutlaki bir iltifat vardır. Şimdi bu iltifat, mutlaki bir iltifat nedir? Bu ise kendi nefsini hakir görmek için, kendi nefsini küçültmek için, tabii kendisini biraz da böyle alta çekmek için, hakir görmek için zikredilen bir şeydir. Yani kendi nefsini küçültmek için, burada kendisini hakir görmek için, tabiri caiz ise ben bir hiç manasında bu gaibi zikretmektedir. Çünkü muhatap hitapta olan bir kişi. Gayip ise üçüncü şahıs oluyor ya, gayip ya da gayipteki bir kişi diye zikrederiz. İşte burada kendi o nefsini hakir görmek için, küçültmek için musannif gereken makamın gerektiği sığgayı zikretmeyip farklı bir sığgayı zikir etmiştir. Bu da bitti. Şimdi şöyle bir sual daha ortaya çıkmış oluyor. Musannif tamam dedik ki kale bir mana kultu değil. Yani kultu gelmesi lazım, kale geldi. Fark etmiyor. Burada zaman olarak hangi zaman seçilmiş? Bu çok önemli. Musannif fiili maziyi seçmiş. Fiili mazi neydi? Bir eylemin geçmiş zamanda vuku bulup ve bitmesiydi. Kale dedi. Bakın demek yani bu söyleme fiili geçmiş zamanda vuku bulmuş ve bitmiş. Bu bize neyi gösteriyor? Buradaki kalenin denilmesi. Yani niçin mesela ekulu dememiş veya yekulu dememiş? Mesela kalenin karşılığı olarak yani o belagatı kullanarak yekulu diyebilirdi. Ya da belagatı kullanmadan ekulu diyebilirdi fiil-i muzari sigası olarak. <clears throat> Ama tercih fiil-i mazi yönünden olmuş. Bunun sebebi nedir? Bu bize şunu gösteriyor. Bunu inşallah hiç unutmayalım.
Gale ile başlaması, yani fiili mazi ile başlaması birinci metni yazıp sonra mukaddimeyi yazdığını bize gösteriyor. Alimlerimizin şöyle bir uslubu vardır. İki çeşit uslubu vardır. Ya birinci metni yazarlar, ondan sonra mukaddimeyi yazarlar ya da mukaddimeyi yazarlar, sonra metnini yazarlar. Ve burada arasındaki fark nedir? Daha doğrusu biz bunu nasıl anlarız? Fiili mazi sigası kullanıldığında başta bu gibi yerde kalem muftakiri gibi deriz ki ilk metin yazılmış, sonra mukaddime yazılmış. Ama fiili muzari'nin sigasının kullanılması bize mukaddimenin birinci, ondan sonra ise metnin yazıldığını göstermektedir. Bu cevabı da verdikten sonra diyoruz ki bizim açık sorularımız vardı. Hamd nerede? Salat ve selam nerede? Bunları zikrettik. Musannif neden gâle demiş de kendisinden bahsetmiş? Bunun zikrini yaptık. En son olarak da neden fiili mazi sigası tercih edilmiş de fiili muzari sigası tercih edilmemiş? Bunun da izahını yaptık. Bugünkü dersimizde buraya kadar. Bir sonraki dersimizde ise inşallah Teala Kâlel muftekiru ilallahil vedud Ahmed ibn Ali ibn Mes'ud rafarallahu lehu ve li valideyhi ve ahsene ileyhime ve ileyhi. Bu kısma kadar inşallah Teala okuyup bu kısmı izah etmeye çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin.